Kendimi bildim bile çocukluğumdan beri çiftçilikle uğraşıyoruz. Bu işin içerisindeyim. Ee, ayrıyeten Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyorum. Son sınıf gazetecilik bölümündeyim. Okula devam ediyorum. Okula devam etmediğim süreçlerde, tatillerde falan genelde köyde değerlendiriyorum bu süreci. Babama, kardeşlerime yardım ediyoruz. Dede baba mesleği olarak çiftçiliği sürdürüyoruz. Ee, Çocukluğumdan beri çiftçilikle uğraştığım için devletin de böyle bir imkan sunduğunu biliyordum. Ee, başvurmak istedim bana çıkar gibisinden. Ee, başvuruların şartlarını tamamlayıp başvurdum. Başvurudan sonra e, dosyam kabul edildi. Bunun üzerine birkaç kez imzaya falan gittim. Şartların hepsini tamamladım. Ee, bu şekilde ekipman desteği aldık. yüzde elli beş hibe destekli artı K D V muafiyetli ekipmanlar aldık. Ee, çizer, mimzer, holder bu tarz ekipmanlar aldık. Bununla beraber e, ekipman parkımızı genişlettik. Küçüklüğümden beri bu işin içerisinde olmak e, gerçekten bana farklı bir tecrübe kazandırıyor. Tüm kadınlar bu işi yapabilir. Erkek ya da kadın diye çiftçilikte bir ayrım olamaz. Zaten e, kadınlarımız çok emektarlardır. Çiftçi olarak baktığımız zaman köy halkında köy kadınları her zaman e, her işe gire, her işe girerler. Ya benim için bir zorunlu olmuyor. Zaten bu pandemi sürecinde online eğitim devam etti. Eğitimimi online şekilde devam edip e, boş kalan zamanlarımda da sürekli tarlalara, tumlara falan gittim. E, genelde e, tarla işlerinde her şeye bakıyoruz. Yeri geliyor taş topluyoruz, yeri geliyor su borularını döşüyoruz. E, farklı ek-, bitki türleri de ektiğimiz için onları sulamak gerekiyor ve biz de bunların sulama işlerine falan bakıyoruz. Onun dışında tohum zamanı falan işte mimzerlerimize falan gübrelerimizi götürüyoruz, koyuyoruz. Ya geneli e, tarla işleriyle bayağı bir uğraşıyoruz. E, yeri geliyor ağır oluyor gerçekten çünkü sıcak havalarda bunaltıyor insanları ama e, dediğim gibi emek, yani emeksiz iş olmuyor ve gerçekten emeğimizin karşılığını almak da bize mutluluk veriyor. Akademisyen olmak istiyorum. Tabii bu süreçte tamamen bu işleri bırakacağım anlamına gelmiyor. Boşluklarımda ya da tatillerimde köyüme gelip tekrardan bu işi sürdürmek istiyorum. Çiftçiliği seviyorum. Ee, bir hobi edindim bunu. Çok eğlenerek yaptığım bir iş, meslek. Ee, devletin kadınlara böyle bir destek sağladığı için e, hani çok minnettarım. Gerçekten kadınları görmeleri, hani kadınlara bir hak tanımaları çok hoş bir şey.
E, ve devletime bundan dolayı teşekkür ederim. Kadınlar da her şeyi başarabilir, her şeyi yapabilirler. Buna sadece inanmalılar.
İşte biz çiftçiliği devam ettiriyoruz işte ondan sonra devletimizin verdiği bu yüzde elli beş hibeden faydalandık. Nursel bizimle beraber geliyor, bize yardım ediyor. Sulama yapıyoruz. İşte fiskeleri filan boruları tarlada değiştiğimiz zaman yardım ediyor. İşte traktörü sürüyor. Bizle beraber işte biz ne yapıyorsak Nursel de bizle beraber çalışıyor, gayret gösteriyor. Kendisi de hevesli. Çiftçiliği seviyor, köyü seviyor. Tabii ben yani mutlu oluyorum kızımla. Ondan sonra Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyor son bölümde, gazetecilik son bölümünde. He, mutluyum böyle bir kızım olduğu için. Ben daha yani şey yapıyorum, onu öneriyorum. Kadınlar yapamaz, kadınlar geçsin işte bir ev işini yapsın, evine baksın. Bu öyle olmuyor tabii ki. Bizle beraber çalışıyor. Mutluyuz yani.